Evet arkadaşlar, bugünkü ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars hesabımı göstereceğim ilk video olduğu için. Oyunculuğuma da siz görürsünüz sonraki videolarda. Neyse. Açıldığında size kupamı, karakterlerimi, kostümlerini, bazılarını göstereceğim. Evet, oyun açıldı. Şimdi devam ediyoruz. İlk önce kupamı göstereyim. Gördüğünüz gibi kırk bir bin dokuz yüz elli altı. Kupa kutusu tabii ki de gizemli olan da. Savaşçılar yetmiş beş karakter. iki tane bin kupa Mortis ve Buzz Light. Sonra bazı kostümleri göstereceğim sadece. Parlak Mortis, Huysuz Miko, Kara Melek Edgar, Sally Leon, Çilingir Kit. Sadece en pahalıları. Kraker Search, anlayan anladı şakayı. Godzilla Buzz, Şeker Bombası Mike ve diğer kostümleri. Zebani Bo, Aslan Bull, Sporcu Bull, Defans oyuncusu Bull. Allah'ım. Neyse. Bölüm son Rico, Hükümdar Rico, Elmas Hükümdar Rico, Çanlani, Kobra Lola, işte Galaksi Fırtınası Lola, Kobra Lola bu. Neyse. Antivirüs sekiz bit ve Fang Guardian. Evet arkadaşlar, profilim de böyle.
Kulübün adı Takke Power. Yorumlara kupanızı yazarsanız kulüpten bir kişi atabilirim ve oyuncu adınızı. Sanız kulüpten bir kişi atarım ve siz de girersiniz. Böyle şu anda Chester'ı açıyorum. Dünya şöhretine az kaldı. Tamam. O zaman bu videodan bu kadar. Bir sonraki videodan Nulls Brawler, yani birçoğunuzun belki de gördüğü sonsuz ultili Brawl Stars nasıl yüklenilir onu size göstereceğim. Kanalımda kalın, sağlıkta kalın. Abone olmayı unutmayın.